Bölgesel incelmenin ameliyatsız yollarını konuştuk ama benim partnerim estetik ve plastik cerrahi uzmanı olunca ben kendisine liposuction ameliyatlarını sormadan edemedim. Liposuction ameliyatlarını sormak istiyorum. Yıllardır biliyoruz bölgesel fazlalıkların giderilmesinde uygulanan ameliyatlar. Ama şimdi günümüzde lazer liposuction tercih ediliyor. Arada ne fark var? Neden lazer liposuction?
Enerji ve teknoloji son derece artık hayatımıza girdi. Biz cerrahların hayatına. Bu anlamda lazer yardımlı liposuction'dan bahsedecek olursak ne farkı var, ne üstünlüğü var? Klasik liposuction'da sadece mekanik olarak kanülleri kullanıyoruz. Yani yağı eriten, mekanik olarak olduğu yerden alan, koparan ve çeken bir sistemden, vakum sisteminden bahsediyorum. Bu sistemde en fazla geri bildirim hastalarımızdan negatif ne geliyordu? Bir dalgalanma. Zeminde bir dalgalanma kalıyor. Bunu nasıl çözebiliriz, nasıl edebiliriz diye. Bir de özellikle bu imajı koydum. Bizim hedeflediğimiz bunu göbek deliği şu, bu ön karın duvarının cildi, göbek deliği ve hemen arkasındaki yağ tabakası. Arkada da karın ön duvarının kasları. Yani biz fitness'a giderek o six pack yaptığımız kas grubu buradaki kas grubu. Ciltle kas arasındaki bu yağı katmanını hedefliyoruz.
Diyetle ve sporla eritmeye çalıştığımız yağlar bunlar mı?
Bu yağlar. Aynen öyle ve üzerindeki cildi sarkmasını istemiyoruz. Şimdi buradaki yağ kitlesini alıyoruz. Aldıktan sonra bu cilt ne olacak? O cildin sıkılaşmasını istiyoruz. Az önce senin söylediğin gibi lazer yardımı liposuction avantajlarını burada görmeye başlıyoruz. Burada devreye giriyor. Lazerle amacımız ne? Lazerle ilk amacımız bu yağ tabakasını homojen bir şekilde tahrip etmek. Yani o klasik standart liposuction'da gördüğümüz dalgalanma görüntüsünden uzak durmak için buradaki yağı homojen bir şekilde tahrip ediyoruz, yaralıyoruz, eritiyoruz. Zaten uygulamada ameliyathanede olsan göreceksin, sıvılaşarak çok homojen bir şekilde yağımsı hale gelip alıyoruz buradaki yağı. İki, lazer uygulamamızdaki en önemli etken neden? Buradaki cildin sıkılaşması. Şey gibi düşün, elinin üstüne sıcak bir çay döktün. Oradaki cilt sıkılaşarak ve gerginleşerek iyileşir. Burada bir gerginlik hissedersin. Aynısını kontrollü bir şekilde cildin alt tabakasında lazer probuyla yapıyoruz. Fiber optik kabloyu gene özel bir kanül yardımıyla cildin altına sokup burayı yüzeyel bir şekilde tarıyoruz. Taradığımız zaman alttaki yanıktan, kontrollü yanıktan dolayı dermal tabaka, yani cildin hemen bir yüzeyin altındaki tabaka sıkılaşarak iyileşiyor. Sıkılaşarak alttaki kasa yapışıyor. Böylece daha diri, daha sıkı bir ön karın duvarıyla ameliyatı sonuçlandırabiliyoruz.
Hasta açısından avantajları nelerdir lazer liposuction'ın?
Şişlik ve morluk. Yani normal liposuction'da en sık gördüğümüz şey uzun süreli bir şişlik olması ve morlukların çok uzun süreli ve fazla olması. Yine lazerde damarlar koagüle edildiği için, yani damarlar sistemin yardımıyla yakıldığı için morluk çok daha kısa süreli oluyor.
En büyük faydasını aslında ciltte sıkılaşma olarak görüyoruz. Tabii ne var ameliyat sonrası? Bu genel anestezi altında ameliyathanede yaptığımız bir ameliyat, cerrahi diye giriş yaptık. O yüzden söyledik. Bunun sonrasında bu cildin bu kas tabakasına güzel bir şekilde yer çekiminden etkilenmeden yapışmasını istiyoruz. O yüzden hastalarımıza önerimiz işlem sonrası, ameliyat sonrası 3 hafta süreyle dışarıdan nazik bir baskı uygulayan korse giymesi. Bu cildi bu kas tabakasına bu bölge alındıktan sonra nazikçe yapışması için 3 hafta korse giyiyor hastalarımız. Korse dediğimde hani ürkme, öyle dedelerimizin kullandığı yün korse gibi değil. Son derece ince, üzerinizde olduğunu hissettirmeyecek iyi kalitede bir korseden bahsediyorum. Hatta birçok hastam 3 hafta korse var mı diye başlıyor sürece. 3 hafta sonra çıkarmaya geldiğinde hocam ben bunu çok sevdim, iyi de gösteriyor, beni toplu tutuyor, sıkı tutuyor, ben bir 2 hafta daha devam edeyim diyor. O anlamda çok da fazla korkulacak bir şey değil.
İçinde bulunduğumuz bu sıcak yaz günlerinde de yapılabilir mi bu ameliyatlar?
Yapılabilir. Şöyle, Ağustos'ta tatile çıkacaksınız. Temmuz aylarında bunu yapabiliriz. 3 hafta korse giydikten sonra onu takip eden süresince denize, güneşe, tatilinize çıkabilirsiniz. Biraz şeyle alakalı bir şey, tatilinizi ne zaman planladığınızla alakalı bir şey. Bazıları var 2-3 ay tatil yapıyor. Sezonu bitirdik ama Ağustos, Eylül'de tatil yapacaklar için şu an hala bu işlem yapılabilir. Son bir katkı, hani hastalar geliyor, kocaman bir karnı var. Cilt altına bakıyoruz, sıkıştırıyoruz. Bu yağ çok fazla yok. Hastaya diyorum ki ben bu işlemden fayda görmezsiniz. Her hasta uygun değil.
Neden?
Bağırsak etrafındaki yağlanması çok fazla olan hastalar var. O yağdan dolayı ciddi bir göbeği var. O hastalarda muhakkak bir diyetisyen yardımıyla diyetisyene gönderiyoruz ve diyetisyen yardımıyla ciddi bir kilo vermesini istiyoruz öncelikle. Buradaki yağ grubu bizim lazer liposuction ya da diğer enerji destekli liposuction'larla ya da klasik liposuction'ı hedeflediğimiz yağ doku bu. Buradaki yani iç organlardan korkuluyor oraya bir şey yapıyor muyuz diye. Bu karın ön duvarını bu tarafa doğru geçmiyoruz liposuction'da. O yüzden buradaki yağlar anca diyetle verilebiliyor. Eğer buradaki bağırsak etrafındaki iç organ yağlanması fazla bir hastaysa diyetisyene yönlendiriyoruz.
Lazer liposuction'da yağlara veda ettik. Şimdi de izleyicilerimize veda edelim.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.